Tombul Yürek. Minik bir domuz kadar şişman. Yağmurlu ve sıkıcı bir ilkbahar öğleden sonrasıydı. Michel okul ödevlerini ve İngilizce kursunun alıştırmalarını bitireli 10 dakika oluyordu. Evde yalnızdı ve pencerenin önünde oturmuş, küçük bahçelerinin çimenlerine düşen hafif yağmur damlacıklarını seyrediyordu. Annesinin eve dönmesine bir saat daha vardı ve o neyle zaman geçireceğini bilmiyordu. Cama vuran damlaları saymaya çalıştı. Ama 5 dakika sonra canının daha da sıkıldığını fark etti. İçini çekerek pencereden ayrıldı ve kendini yatağa attı. Bir kardeşim veya köpeğim olsa ne iyi olurdu diye düşündü. O zaman hep onlarla oynardım ve bu korkunç düşünce aklıma hiç gelmezdi. Gelmezdi der demez o korkunç düşünce konuşmaya başladı. Karnın aç diyordu. Karnın aç ve miden çamaşır makinesinin kazanı gibi boş. Kuzey kutbunun buzulları kadar soğuk. Her yerin üşüyor. Kendini güçsüz mü güçsüz hissediyorsun. Bacakların seni taşımaz oldu. Gözlerin bulanık görmeye başladı. Eğer kendini kurtarmak istiyorsan tek bir şey yapabilirsin. Kalk ve mutfağa git. Mideni doldur, karnını doyur. Michel bu sese 1 veya 2 dakika daha karşı koyabildi. Onunla mücadele edebilmek için tüm gücünü topladı. Sonra bir robot gibi yavaş yavaş kalktı. Odadan çıktı, koridoru geçti, mutfağın kapısında bir an duraladı ve içini çekerek kapıyı yavaşça itti. O oradaydı. Bir köşede sessizce Michel'i beklemekteydi. Michel yanına gitmeden önce ona dikkatle baktı. Böylesine ışıltılı, böylesine beyaz, böylesine yüksek tavanlı odanın loş bir köşesinde dururken bir buzdolabından çok okyanusun derinliklerinde uyuyakalmış minik bir balinaya benziyordu. Çevresindeki sessizlikte sadece onun mırıltısı duyuluyordu. Zzzz, bzzz, bzzz. Büyük bir olasılıkla bu karmaşık sözcükler başka insanlar için eskice bir motorun vızıldamasından başka bir anlama gelmezdi. Ne var ki Michel buzdolabı ile uzun süreli dostluğunun sonucu olarak bu seslerin anlamını çözebiliyordu. "Gene beni görmeye mi geldin?" demişti buz. "Ne güzel, içeride ne varsa ye hadi. Hatta tereyağı ve yumurtaları da yutarsan can sıkıntın hemen geçecek." Yememeliyim diye yavaşça buzdolabının kapısına yaklaşan Michel, "Bzzz, bzzz, ah, hadi saçmalama" diye yanıtladı onu buzdolabı.
Gerçekten yapamam diye mırıldandı Michel yeniden. Zzz, kim engelliyor ki seni? Michel tam ağzını açıp annem diyecekti ki sözcük ağzından çıkmadan eli buzdolabının tutacağına uzanmış ve o kocaman beyaz kapak açılmıştı bile. Ne harika bir görüntüydü bu. Unutulmaz bir görüntü. Annesi bir gün önce büyük bir alışveriş yapmıştı ve buzdolabının tüm rafları en alttan en üste dek yiyecekle doluydu. Michel bu görüntüyü daha iyi seyredebilmek için bir adım geri attı. Evet, o kısık ışığın altında her boydan paket ve kavanoz ile dolu olan buzdolabı gerçekten cömert ve devasa bir Noel ağacına benziyordu. Tanrı'nın bu nimetlerinin arasına dalmadan önce duvardaki saate baktı. Annesinin gelmesine daha yarım saat vardı ve görevini yerine getirmek için elini çabuk tutmalıydı. İşe mayonezden başladı. Tüpün dibinden tuttu ve dişlerinin arasına soktu. Derin bir soluk alarak tüpün içindeki tüm mayonezi bir dakikadan kısa bir sürede tüketti. Sonra sıra bir gün önceden kalan lazanyaya geldi. Elbette bir çatal arayarak zaman yitiremezdi. Üstünü de daha fazla kirletmemeliydi. Bunun için hamur parçasını işaret parmağıyla baş parmağının arasına aldı. Sonra orta parmağına sardı ve bunu ağzına atıverdi. Bu şekilde sırayla lazanyalar, kaşar ve dil peynirleri de yok oldu. Köfte yapılmak için sırasını bekleyen kıyma ve çikolatalı pudingler de mideye indirildikten sonra sıra birer birer içeceklere ve sürahide duran soğuk çaya geldi. Jambonları ve tavuk salamları da yedikten sonra Michel 3 yumurta, yarım kilo süt ve bir parça pizza artığını da yuttu. İşte o an birden duran Michel saate baktı. Annesinin dönmesine 10 dakika kalmıştı. Şimdi karşısında yapayalnız kalmış 3 kutu yağsız yoğurt ile bir iki çürük elma duruyordu. İyi diye düşündü. Gerçekten iyi bir iş başardım. Ve bir hoşnutluk geğirtisinden sonra buzdolabının kapısını kapattı. Buzdolabı onu bzzz diye selamladı. Oğlan da ona yakında görüşmek üzere diye seslendi ve parmaklarının ucuna basarak odasına yöneldi. Ayakkabılarını çıkarttı, pantolonun belini gevşetti ve yatağına uzandı. Karnındaki soğuğun yeni yerinde şimdi müthiş bir sıcaklık duyuyordu ve bu sıcak şefkat duygusu göbeğinde tüm bedenine yayılıyordu. İnsan karnı doyunca kendini ne kadar iyi hissediyordu. Sıkıntısı elini çarpınca kuşların kaçması gibi uçup gitmişti işte. Şimdi çevresindeki tüm dünya yumuşacık, insanı kucaklamaya hazır bir kuş tüyü yastık gibi görünüyordu. Uyuyakalmadan önce karnındaki yağ tabakasını iki parmağının arasına aldı. Bu kalın ve sert yağ tabakası bir filin can simidi bile olabilirdi.
Göbeğini çimdikledikten sonra onu ekmek hamuru gibi ileri geri oynatan oğlancık kendinden ve yaşamından hoşnut gözlerini yumdu. Michel 8 yaşındaydı ve annesiyle kentin merkezinden uzak bir semtte minik bahçesi olan bir evde yaşıyordu. Annesinin adı Angelica'ydı ve bir maya fabrikasının yöneticiliğini yapıyordu. Babasının adı Arturo'ydu ve pek de uzak sayılmayacak bir apartman dairesinde oturuyordu. Onun da kentin merkezinde bir otomobil mağazası vardı. Michel doğduğu zaman birbirlerini çok seviyorlardı ama yavaş yavaş sık rastlanan bir şey oldu ve Angelica ve Arturo'nun hayallerindeki erkek olmadığını, Arturo'nun da Angelica'nın arzuladığı gibi bir kadın olmadığını anladı. Böylece Michel 3 yaşındayken ayrılmaya karar verdiler. Babası haftada bir gün gelip onu görüyordu. Annesi babasına, babası da annesine son derece nazik davranıyordu. Bu yüzden Michel neden aynı evde yaşamadıklarını bir türlü akıl sır erdiremiyordu. Bir pazar babasıyla otomobil gezintisi yaparlarken Michel bunu babasına da sormuş ve şöyle demişti. Siz annemle neden birbirinizi terk ettiniz? Babası yanıt olarak artık birbirlerini sevmediklerini söylemişti. Bunun üzerine Michel aşkın ne olduğunu sormuştu. Ama babası hiçbir yanıt vermeyerek ve sadece karşısına bakarak otomobil sürmeyi sürdürmüştü. O gün eve dönünce aynı soruyu annesine de sormuştu. Aşk iki insanın birbirini sevmesidir demişti annesi. Sonra da çok geç kaldığı için koşarak çıkmıştı evden. Evde yalnız kalınca buzdolabının yanına gitmişti ve buz demişti. Birbirini sevmek ne demektir? Burzurt buzurt. İnsanın karşısındakiyle ilgilenmesi, ona emek vermesi ve onu ısıtmasıdır. Ve sonra eklemişti. Zur. Ben seni seviyorum. Michel o anda ilerlemiş ve iki koluyla buzdolabına sarılmaya çalışmıştı. Bu doğruydu. Buz onun tek arkadaşıydı. Onun yalnızlık ve can sıkıntısıyla geçen uzun öğleden sonraları tek dostuydu. Michel ve buzdolabı arasındaki arkadaşlık baştan pek dikkat çekmemişti. Sadece birkaç ay sonra tam sofrada otururken hiç kimsenin ellemediği halde pantolonun düğmeleri ve dikişleri patlayınca annesi bir şeylerden kuşkulanmaya başlamıştı. Sessizce yemek yemekteydiler ve birdenbire bu vrap sesi duyulmuştu. Ne oldu diye sormuştu annesi. Bir yıldırım galiba diye kekelemişti Michel. Tek bir tane bulut bile yok. Yalan söyleme diyen annesi kuşkulu bir şekilde havayı koklamaya başlamıştı. Gözlerimin içine bak. Yoksa sen bir şey mi yaptın? Michel kıpkırmızı olmuştu. Ah hayır anne, sana yemin ederim ki hayır. Yeminleri boş harcama demişti. Bunun üzerine annesi ve sessizce yemeklerine devam etmişlerdi. Michel meyvesini de yer yemez sofradan kalkmıştı ve işte kıyamet tam o anda kopmuştu. İki adım attıktan sonra patlayan pantolonları dizine ve buradan da ayaklarına inmişti. Oğlancık kilotlu Kilotuyla odanın ortasında kala kalmıştı. Bir an sessizlik olmuştu. Ne Michel ne de annesi kımıldamamışlardı. Sonra şuna benzeyen bir insanın kanını donduran bir haykırış işitilmişti. Aa! Ve annesi bunun ardından geri kalan tüm soluğu ile küçük bir domuz gibi şişmansın diye bağırmıştı ve bayılarak boylu boyunca yere uzanmıştı. Bu haykırışı dehşet dolu anlarla izlemişti. Annesi kendisine gelir gelmez oğluna masanın üzerine çıkmasını ve tamamen soyunmasını buyurmuştu. Oğlancık orada bir solucan gibi çırılçıplak durup tombul göbeğine her soluk alışında iterken annesi gidip sarı bir terzi mezurası almış ve onu ölçmeye başlamıştı. Bacaklarının alt ve üst kısmının çevresini, göbeğini, göğsünü ölçmüş, sonra sırasıyla boynunu, kollarını, çift çenesini, kadın her aldığı ölçüde susup sakin kalacağını santimetrelere haykırarak söylüyor ve her sayıdan sonra ekliyordu. Ne feci, tanrım ne iğrenç. Michel'in annesi ölçüm işlemini tamamlayınca bir çekmeceden ideal çocuğun kitabını çıkarmıştı. Ve kendi kendine alçak sesle konuşarak çocuğun ölçüleriyle ideal çocuğunkileriyle karşılaştırmaya çalıştı. Bu arada Michel hala çırılçıplak masanın üzerinde duruyordu. 10 dakika sonra annesi onun gözlerinin ta içine bakmıştı ve şöyle demişti. Bu arada Michel, korkunç ama umutsuz değil. Eğer şimdiden önlem almazsak her şey kısa zamanda normale dönecektir. Sonra göbeğinden onu yakalamış, bir iki kere ileri geri sallanıp şöyle demişti. Birlikte büyük bir savaş vermeliyiz ve sen benimle işbirliği yapacaksın değil mi? Her zaman uslu bir çocuk olan Michel elbette anne demişti. Sonra annesi aceleci adımlarla odadan çıkınca masadan inmiş, elbiselerini bile giymeden buzdolabına gitmiş ve içinde ne var ne yoksa bitirmişti. Şu dünyada gizemli mi gizemli bir durum vardır. Aslına bakarsanız pek çok durum vardır da en önemlisi şudur. Çocuklar büyüklerin ne istediklerini her zaman anlarlar. Ama büyükler çocukların ne istediklerini hemen hemen hiçbir zaman anlayamazlar. Daima çocukların şunu ya da bunu istediklerini düşünürler. Oysa bu doğru değildir. Çocuklar sadece nazik davranmak için onlara boyun eğerler ya da boyun eğmiş gibi yaparlar. Az önce de söylediğimiz gibi bir mayo fabrikasının yöneticiliğini yapan Angelica için en önemli şey zayıf ve hareketli olmaktı. Bunun nedeni de ortadaydı. Eğer herkes şişman olmaya karar verirse kimse mayo satın almazdı. Doğal olarak o da bir iskelete benzemek için müthiş çabalar gösteriyordu. Sadece 2 günde bir doğru düzgün bir yemek yiyordu. Geri kalan zamanlarında da sadece yağsız yoğurt ve minik elmalar yiyordu. Üstelik hepsi de bu değildi. Bu çabalar göbeğinin çıkmasını önlemeye yetmediği için boş kalan her anında bahçede koşarak, zıplayarak, hareketler yaparak geçiriyordu. Düzenli olarak her sabah ve her akşam tartılıyor ve eğer akşamları 100 gram aldığını görürse yatağa yatıp uyumak yerine bahçeye çıkıyor ve trambolin üzerinde sabaha kadar zıplayıp duruyordu.
Eğer tartıda 200 gram fazlalık gösterirse ağlamaya başlıyor ve onu teselli etmek Michel'e düşüyordu. Her ne kadar annesinin sıskalığı onu hiç ilgilendirmese de oğlu onun tatlı sözleriyle avutuyordu. Babasının durumu da farklı değildi. Babası spor otomobiller sattığından ve spor otomobilleri de yanık tenli, beyaz, zayıf beyler satın aldığından daima yanık tenli ve zayıf olmak zorundaydı. Pazar sabahları Michel'i almaya eşortmanları ve spor ayakkabılarıyla gelirdi ve bütün gün başkaları mantı yiyip televizyon seyrederken onlar hiç durmaksızın parkın çevresinde koşup dururlardı. Michel koşmaktan nefret ederdi. Ayakları ve dizleri acıyordu. Önce soluğu kesiliyor, ardından görüş yeteneği zayıflıyordu ve düşünceleri de başın içinde kımıldamadan duracağına 40 bebekler gibi oradan oraya savruluyordu. Michel yoğurttan, minik elmalardan ve proteinli içeceklerden nefret ederdi. İngilizce ve bilgisayar dersine girmekten de nefret ederdi. Evet, bunların tümünden nefret ederdi. Ama uslu bir çocuk olduğundan buyurulan her şeyi yapıyor ve sesini çıkarmıyordu. Böylece yıllar geçtikçe annesiyle babası tam istedikleri gibi tıpatıp kendilerine benzer bir oğulları olduğuna inanmışlardı. Oysa Michel geçen yıllarla beraber kederli ve yalnız bir çocuk olup çıkmıştı. Duvardaki saat 6'yı vurdu. Hala yatakta olan Michel gözlerini açtı. İşte 2-3 dakika sonra annesinin otomobilinin evinin önünde durduğunu, kapının açıldığını, onun hızlı adımlarla mutfağa yöneldiğini ve bir anlık duraklamadan sonra ünlü çığlığını attığını işitecekti. Ve gerçekten de 1,5 dakika sonra kulaklarına şu sesler geldi. Tok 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 tok, sonunda aa! Michel içini çekti. Göbeğinin çevresine dertop oldu ve annesinin odasına gelişini kederine boyun eğmiş bir biçimde beklemeye başladı. Kapı o anda ardına dek açılıverdi. "Michel" diye bağırdı. Yüzü sarı ve mor bir renk olan annesi. "Gene aynı şeyi yapmışsın." Ne yapmışım anneciğim diye kekeledi Michel. "Benimle dalga mı geçiyorsun ha? Buzdolabını boşaltmışsın gene. İşte yaptığın bu." "Aa, hayır, öyle değil anneciğim. Sadece önünden geçtim ve içine şöyle bir baktım." O daha cümlesini bitirmeden annesi bir kartal gibi üzerine atladı ve iki pençesiyle göbeğini yakaladı. Elleri soğuk, tırnakları uzundu. İki can kurtaran simidini öne arkaya itti ve "Bak şu iğrençliğe bir bak. Sence sadece bir göz atmak mı oluyor bunlar?" Michel başını öne eğdi ve sessizce göbeğine baktı. Göbek deliğinin üstünde sanki bir çatı oluşmuştu ve yumuşak katmanlar dizine doğru iniyordu.
Bu sadece göz atmaktan mı ha? Diye bağırmayı sürdürüyordu annesi. Sen hiç utanmaz mısın? Bir karınca yiyen gibi tepeden tırnağa ne kadar yağ sardığı her yanın. Koca bir böreğe, bir tüp gaza, bir balona, bir su aygırına, bir gergedana, bir balinaya benziyorsun. Giderek daha da yüksek sesle bağırıyordu. Michel birkaç saniye sonra annesinin ağlamaya başlayacağını hissediyordu. Her seferinde aynen böyle oluyordu. Ve balon der demez annesinin yüzü kızardı, elleri havaya kaldırdı, burnunu çekti ve hıçkırıklara boğuldu. Bir tanem, anlamıyor musun? Kaç kez bana bir daha bunu yapmayacağına söz verdin ha? Her defasında bana söz veriyorsun ve her seferinde aynısını yapıyorsun. Sana kaç kere söyledim böyle şişman olmaz diye. Ben de bir top arabası gibi şişman bir kadın olsam sen utanmaz mıydın? Peki ben nasıl utanmam senin bu durumundan? Ah tatlım, neden beni sevmek için biraz çaba göstermiyorsun? Ah anneciğim, ben seni seviyorum diye bağırdı Michel. Peki o zaman neden normal bir çocuk olmak için çaba göstermiyorsun? Neyin eksik? Ben ve baban neyi esirgiyoruz senden? Ah hayır anneciğim, hiçbir şeyim eksik değil diye mırıldandı. İki damla gözyaşını sildi. Sonra gene her zamanki gibiydi. Annesi zayıflama programının yazılı olduğu kara defteri ve sarı terzi mezurasını aldı, onu ölçtü, onu çırılçıplak teraziye çıkarttı, sonra 100 gramları ve kalorileri hesapladı ve cezasını bildirdi. Bahçede koşarak 50 tur atacak, 50 kez eğilip doğrulacak, 1,5 saat trambolin üstüne zıplayacak ve son olarak da uyumadan önce o iğrenç müsilden içecekti. Michel tüm bu buyrukları yerine getirdi. Bahçede soluk soluğa koştu, 50 kez eğilip kalktı, tam 1,5 saat trambolinde zıpladı ve ışığı söndürmeden önce 2 bardak müsili yuttu. Sonra ışığı söndürdü, yana yattı ve içini çekti. Mutlu olmalıydı. Ama hiç de mutlu değildi. Midesinin boş, kollarının ve bacaklarının paçavra gibi halsiz olduğunu hissediyordu. İçindeki ses hemen ortaya çıktı. Üzgün müsün? Kendini avutmalısın. Ye hadi. Michel bu düşünceleri uzaklaştırmak için güzel şeyler düşünmeye çalıştı. Aklına tek gelen güzel şey anneannesi ve her yaz onun kır evinde geçirdiği bir aylık tatildi.